Emekli maaş alan vatandaşlar için başlatılan bu kampanyalarda şartlara uygun olan kişilere hızlı bir şekilde beş bin T L, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank üzerinden ödenecek. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank üzerinden başvurularını gerçekleştirerek işlem yapacak olan vatandaşlar, şartlara uygun olması durumunda emekli maaşı hesabı üzerinden kredili mevduat hesabı başvurusu yaparak artı para olarak imkanı sağlayacaklar. Onaylanan bu tutarı, kendi hesabınıza artı para olarak kalacak ve istediğiniz zaman kullanımına başlayacaksınız. Ziraat Bankası üzerinden başvurularını gerçekleştirecek olan kişiler internet bankacılığını kullanarak kredili mevduat hesabı başvurusunda bulunabiliyor. Ziraat Bankası, ihtiyaç kredisi kampanyasında olduğu gibi kredili mevduat hesabı başvurusu yapacak olan emeklilerin de bu bankadan emekli maaş alması şartı vardır. beş bin T L artı para aldığınız zaman banka sizlere bu parayı on iki ay vadeye kadar taksitli nakit avans olarak geri ödemenizi sağlayacaktır. Devlet Bankası olan Vakıfbank üzerinden işlem yapacak olan vatandaşlardan şartları uygun olması durumunda nakit avans için beş bin T L'ye başvuru yapabiliyor. Emekli maaşınızı Vakıfbank'a taşıdıktan sonra sizlere ayrıca ihtiyaç kredisi, borç kapatmak kredisi ve konut kredisi gibi kampanyalardan da verilmektedir. Nakit ihtiyacınızın olması durumunda kredi başvurusu yapacak olan kişiler banka şartlarına uygun olması durumunda elli bin T L'ye kadar otuz altı ay vadeli olarak işlem yapabilmektedir. Vakıfbank, beş bin T L ihtiyaç kredisi veya beş bin T L kredili mevduat hesabı başvurusunu banka şubelerinden müşteri hizmetleri numarası üzerinden ve internet bankacılığı üzerinden istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Halkbank üzerinden beş bin T L artı para başvurusunda bulunacak olan vatandaşlar, şartları uygun olması durumunda aynı gün içinde mobil uygulama aracılığı ile hesabına para ödemesi alabilirler. Nakit ihtiyacınızın olması durumunda, Halkbank üzerinden başvurularını gerçekleştirecek olan kişiler, şartları uygun olması durumunda otuz altı ay vadeli olan ihtiyaç kredisi kampanyasına katılabiliyor. Halkbank ayrıca vatandaşlara kredi imkanı sağlarken, kredili mevduat hesabı aldığınız zaman bu parayı istediğiniz zaman ödeme olanağı da sağlıyor. Düşük faiz oranları ile ihtiyaç kredisinde, kredili mevduat hesabı kullanmak istiyorsanız, Halkbank üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.